Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stance35 grubunun yöneticisi Sergen Çelebi ile birlikteyiz. Güzel bir etkinlik yaptı. Aynı grupta ben de yönetici yardımcılığı yapmaya çalışıyorum. Burada ziyaretçi arkadaşlarımız var. Grubumuzdan olan kardeşlerimiz var. Hep birlikte onların araçlarına böyle üstten bir bakalım. Zaten her birini inceleyeceğiz. Evet Sergen'cim, tekrar hoş geldin. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, videolarda ortaya çıkarız ya.
Zaten bana ortada diyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya taşkınlık çıkaranımız yok. Kendi aramızda öyle geldik akşam oturması gibi bir şey yani şu an.
Aynen, tabii, tabii. Aynen, aile grubu. Aile grubuyuz.
Aynen öyle.
Biz de maksimum ses bu kadar. Bilmiyorum, inşallah duymuyorsunuzdur, telif yemeyiz. Yani böyle arkadaşlar, bugün devam edelim. Diğer araçlarımızı incelemeye başlayalım.
Hadi bakalım.
Evet. Barancığım merhaba. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Görkem'in aracı, Görkem Bayram'ın aracı bu da. Underground'dan geldi kendisi. Ben de aynı zamanda Underground'da üyeyim. Zaten meşhur Namlı MF'yi biliyorsunuz. Mal Boncuk. <laughs> Oradan Yiğit arabayı çekmeyin diyor bize. Şu müziği kapatalım mı? Evet.
Sola.
<laughs> Yiğit arkadaşımızı muhakkak ileriki videolarda tanıyacaksınız. Zaten İzmir piyasasında tanınıyor kendisi ama İzmir piyasasında tanınıyor zaten.
<laughs>
Malum bir tane Kangoo var. Fransa'da mühendisler üretirken ilk önce danışmışlar. Biz bu arabayı çıkartacağız, uygun mudur diye. Buradan onayı almışlar. Yiğit de onların hatalarını düzeltmiş.
Ondan sonra yap. Çevir kalmayı.
<laughs> Şöyle alalım. Buna ayrı bir video gelecek. Emre'cim sen de hoş geldin. Buna ayrı bir video gelecek Emre ile birlikte.
Bunda diğer Fransız.
Evet. Bu da çekik gözlü arkadaşımız. Arda'nın aracı maşallah İzmir yeşili 10 numara bir araba yaptı.
Tamam abi.
Buna da ayrı bir video yine gelir. Devam edelim böyle ya.
Yaşlı kurt.
Adem abimiz gerçekten abimiz, hani belki soy isimlerimiz farklı ama öz abimiz kadar hepimize kıyağı dokunmuştur.
Eyvallah can.
Herkese ucundan bir yardımcı olmuştur yani. 10 numarada bir insandır. Adem abiyle de bir videomuzu yok inşallah. Ziya kardeşimizin aracı. Ziya bu arabayı aldığında ben çok şaşırmıştım. Ziya böyle arabaya binmez diye. Gerçekten de öyle oldu. Böyle arabaya binmedi. Kaderini değiştirdi arabanın. Maşallah bir piyasa bileniye kazandı.
Sefa kardeşimizin aracında. Sefa'yı zaten biliyorsunuzdur. Hep neşede. Hep neşede. Çok güzel yaptı o da aracına bayağı harcadı. Bugün değil, çok uzun zamandır Corsa onda. Bu arabaya da yani ciddi emeği var.
Yapma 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 geliyor.
Hem grup yöneticimiz dediğim gibi Sergen'in aracı bu araçta. Rekor seviyor arkadaşlar. Kardeşlerimiz gibi. Bunlar da bizim üye araçlarımızdan. Bunlar da Peugeot grubundan geldiler kendileri. Valla çok neşeli arkadaşlar. Çok güzel hızlı uyum sağladılar. Burada <laughs> bu arabayı tanımayan var mıdır bilmiyorum ama Okan abimize şöyle alalım Orçun. Gelin abi. Okan abimiz de Orçun oldu. Kendisiyle birlikte araca bir video yapacak. Müziği biraz kısalım, telif yemeyelim kanka. Ozan. Ha, tamam. Hep Ozan'da olur. Muhakkak herkesin ya Bluetooth bağlantısı ya Air kumandası muhakkak Ozan'dadır zaten. Bize <laughs> Ozan'a bence herkesle bir video yapmamız lazım Ozan'a. Hem Underground grubundan abimiz hem de oğluyla yaptı bu aracı.
Bütün videolarda arka plan.
Oğlunun hevesi isteği üzerine yapmış. Valla böyle baba dostlar başında inşallah oğlundan da ona göre tabii sahip çıkıyor, ediyor yani görüyoruz. Daha da çok hevesli zaten babasından. Arabayla ilgili detaylı video gelecek. Çok detay girmeyelim. Arkadaşları info vermemiş olalım. Evet. Buradan başka Adem abinin arabası var. Zoe'yi. Zaten TikTok ortamını ben çok sevmiyorum ama TikTok'ta baya meşhur bir araba. Herkesin illaki keşfetine düşmüştür. Adem var, bu da hep Neşe'yi sever. Hep Neşe'de, Ebru Gündeş'e <laughs> özellikle bir hayranlığı var. Burada Etiket Kartal'ımız var. Etiket Kartal'da bu da hasta işi yani. Bu İzmir'de ben böylesini görmedim gerçekten. Benim de emeğim var aracın üstünde. Aracın sahibi Arda kardeşimiz dedesinin aracıydı. Şu an kendisi filamayı aldı. Bayrağı da götürüyor gayet hakkını vererek. Bununla da ilgili detaylı bir video gelir. Bu da Bet. Bizim Bet'imiz çirkin. Baran var. Çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Baran hep böyle abi ya diye <laughs> ortama gelen tipler olur ya ama herkesin çok sevdiği. Baran da öyle bir kardeşimiz. Onun aracıyla ilgili şu an birkaç yapılacak işleri var. O yüzden çok bir şey demek istemiyorum. Benim arabanın üstündeki masajlar şu an bunun üzerinde. Masterlere ne yapacağımıza karar veriyor olacağız. Evet arkadaşlar. Artık kameramana teşekkür edelim. O bize çekmeye devam etsin. Biz de arkadaşlarla neşemize geçelim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Videomuzun devamı geliyor.
رفت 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 عيني تريد تشوفه، بكفوفي تشبك بكفوفه، حالف بربي ما اعوفه، اتمنى يضل بسدي. اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي. رفت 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 عيني تريد تشوفه، بكفوفي تشبك بكفوفه، حالف بربي ما اعوفه، اتمنى يضل بسدي. اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو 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 يوم اللي مرق عليا، جنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية، وزاد شغله للحدي. شدا شدا. شفتو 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 شفتو، صدقوني يوم اللي شفتو، نوم الليل أبد ما عرفتو، العسل يقطر من شفتو، كافي دلع يا مجنني، يا ابن الناس واسمع مني، كافي دلع يا مجنني، أنا أحبك وانت تحبني. شفتو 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 شفتو، صدقوني يوم اللي شفتو، نوم الليل أبد ما عرفتو، العسل يقطر من شفتو، كافي دلع يا مجنني، يا ابن الناس واسمع مني، كافي دلع يا مجنني، أنا أحبك وانت تحبني. رفت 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 عيني تريد تشوفه، بكفوفي تشبك بكفوفه، حالف بربي ما اعوفه، اتمنى يضل بسدي. اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي. رفت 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 عيني تريد تشوفه، بكفوفي تشبك بكفوفه، حالف بربي ما اعوفه، اتمنى يضل بسدي. اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. جنو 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 يوم اللي مرق عليا، جنو من بلاد الغربية، عتابه مع المولية، وزاد شغله للحدي. شدا شدا. شفتو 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 شفتو، صدقوني يوم اللي شفتو، نوم الليل أبد ما عرفتو، العسل يقطر من شفتو، كافي دلع يا مجنني، يا ابن الناس واسمع مني، كافي دلع يا مجنني، أنا أحبك وانت تحبني. شفتو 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 شفتو، صدقوني يوم اللي شفتو، نوم الليل أبد ما عرفته العسل يقطر من شفته، كافي دلع يا مجنني، يا ابن الناس واسمع مني، كافي دلع يا مجنني.
Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz araçlar Halkapınar'dan hep beraber buraya Çakır Kokoreç'e Taner abimizin yanına geldik. Taner abimiz sağ olsun, kendisi de zaten arabacı bir insan. Bizim gibi arabacı olup da böyle akşamleyin boş olan, aklı olan varsa Çakır Kokoreç'te, kokoreç ki sadece kokoreç de değil, burada Taner abiler köfte de yapıyorlar, işte tavuk da yapıyorlar. Hepinizi bekleriz. Taner abi bize kıyak yapacağını söyledi. Bakalım Taner abi ne diyecek? Evet Taner abi, sendeyiz.
Hoş geldiniz bu arada öncelikle. Biz bu sektöre 2019 yılında bu caddede seyyar olarak başladık.
Sağ ol abi. Evet, Altındağ tarafındayız arkadaşlar.
Evet.
Konumu aşağıya ekleriz.
Evet.
Bu arada yani bu bir reklam değil, bu bir işbirliği. Yani biz buradan bir çıkarımız yok kesinlikle. Taner abinin de zaten yani öyle bir talebimiz olmadı.
Evet.
Kendisi buradayken bunu söyleyeyim. Onun da bize karşı öyle. Biz de hani size yardımcı olmak isteriz dediği için böyle bir video yapmak istedik.
Biz burada seyyar başladık. Çakır Kokoreç adıyla devam ettik. Ondan sonra biz kendimize köfte yapıyorduk. Bir müşterimiz bizim köftemizi beğendi. Sonra biz Köfteci Taner olarak patentimizi aldık. Köfteci Taner patentini.
Oo.
Yemek Sepeti, Trendyol, Getir üzerinde de iki tane restoran olarak hem Çakır Kokoreç hem Köfteci Taner olarak hizmet vermeye devam ettik ve bu tutuldu, beğenildi.
Aa, elinize sağlık. Yani elinize sağlık gerçekten. Kokoreç yiyen de vardı.
Evet.
Köfte yiyen de vardı. Tavuk yiyen de vardı. Sucuk da <laughs> yiyen vardı hatta.
En sevdiğim. En sevdiğim.
Sucuk yiyen arkadaşımız da vardı. Ben çok beğendim. Elinize sağlık. Yani gene her zaman buluşmalarımız sonrasında buradayız.
Bütün gelen misafirlerimize, abilerime, kardeşlerime her gelene başımın üstünde yeri var.
Evet arkadaşlara. Allah razı olsun.
Ailesiyle yukarıda aile salonumuz mevcut. Hani gönül rahatlığında gelip tüketebileceği bir işletmedir.
Evet, kesinlikle. Temiz zaten her şey burada ortada yani.
Yani evet. Her şey mangal kömür üzerinde oluyor. Yani her şeye uygun stabil olarak.
Peki Underground ve Stance35'ten gelen arkadaşlarımıza ne yapacağız?
Abi.
Tamamen duygusal, ne yapacağız?
Evet.
<laughs>
Abi her gelene %5 indirim olarak.
Geçti tamam.
%5 olmaz ya. %5 zaten hani az gelir. %10 diyelim mi?
Sen öyle uygun görürsen öyle olsun abi.
Eyvallah, tamam o zaman.
15'te olur.
Arkadaşlar <laughs> sağ olasın abi, eyvallah.
Ne?
Taner abimiz kırmadı bizi. %10 dedi. Underground ve Stance35 ile buraya geldiğinizde %10 indirimimizi yapacağız. Hepinizi bekliyoruz. Biz buradan sonra gene tekrardan araba videolarına devam. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Geceyi 3. mekanda bitiriyoruz. Arabacılar olarak maalesef gezmeyi seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kazasız, belasız, cezasız yolculuklar dilerim. Hepiniz hoşçakalın.